Topraktan geldik, toprağa geri döneceğiz. Fani dünyadan baki aleme her canlı ölümü tadacaktır. Hayat göz açıp kapatıncaya kadar geçiyor sevgili dostlar. Bugün yanımızda olan insanlar yarın yanımızda olmayabilir. Bu yüzden sevdiklerimizi kırmadan, incitmeden, gönüllerini alarak yaşamak hayattaki en güzel, en değerli mirastır. Geride bırakılan tek şey güzel ahlak ve iyilik. Hatırlanacak bir isimdir ölmeden önce ölmek. Nefsimizi terbiye etmek, kalbimizi temiz tutmak, dünyada iz bırakmaktır. Rabbim bizleri de hayırla anılanlardan eylesin. Tüm ölmüşlerimizin ruhları şad olsun. Evet değerli köylülerimiz, köyümüzün o kadar güzel insanları, o kadar değerli insanlarını yitirdik ki bazen günler geçince, aylar geçince bile yaptıkları iyiliklerini, güzelliklerini, her edasını toplum içerisinde anlatıyoruz ve söz ediyoruz. Önemli olan bu dünyada güzel ahlak, güzel iz bırakmak ve bugünlerde anlatmamızda, bugünlerde anımsadığımızda onların ruhlarına yad ettiğimiz güzel kelimelerle andığımız köyümüzün güzel insanlarını sizlere bir kez daha buradan onların anısına, onların yakınlarına anı kalsın diye bu güzellikleri siz değerli köylerimizde paylaşıyoruz. Hiç ölmeyecek gibi yaşarken aslında bir nefeslik can taşıyoruz. Bu dünya bir imtihan yeri. Mal, makam, ömür. Hepsi bir gün tükeniyor. Kalıcı olan yalnızca iyilikler ve geride bırakılan dualardır. Bir bir gidiyor sevdiklerimiz. Ardımızda bir boşluk, içimizde derin bir sessizlik kalıyor. Ne bir söz yetişiyor vedalara, ne de bir sarılış yeterli oluyor son görüşmelere.
Hayat acele, ölüm ani. Dünya o kadar meşgul ki kimse sonunu düşünmeden yaşayıp gidiyor. Sev, affet, küs kalma, dua et. Çünkü bir gün sen de toprak olacaksın ey insanoğlu. Bu güzel ve anlamlı çalışmada editörde Serkan Demci ve yapımda ve yayında emeği olan Değirmenli Derneği medyasına teşekkürlerimizi arz ederiz. Sizleri hüzünlendirdiğimiz için özür diliyoruz sevgili köylerim. Bir kez daha tüm geçmişlerimizin ruhlarına selam olsun. Ruhları şad olsun. Ebedi istirahatgahlarında huzur bulsunlar.
Dışı eli yakar, içi de seni. Sona eklenmeli sözün öncesi. Ayrılık gününün kör dereleri bölünüp gidiyor nehir dedi. Ayrılık gününün dost dost kör dereleri bölünüp gidiyor nehir dedi. Ayrılık gününün dost dost.